Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars karakterlerinden Shelly'yi çizeceğiz. Başlayalım hemen. Kağıdımızın orta üst kısmına iki tane büyük yuvarlak yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim Shelly'nin gözlerini oluşturacak. Bu bir. Aynı hizaya gelecek şekilde ikinci gözümüzü de oluşturalım. Ve bu yaptığımız gözlerin içerisine birer tane daha yuvarlak yapıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde buraya da. Şimdi bu yaptığımız gözün tam bu üst kısmına küçük birer tane yuvarlak yapalım. Ve kalan kısımlarını boyayacağız arkadaşlar. Şimdi sol gözümüzün yanına bir tane kısa çizgi yapalım arkadaşlar. Bu kısa çizgiyi aşağıdan birleştirip gözümüzün paralelinde getirip şu noktayla birleştiriyoruz arkadaşlar ve içini boyayalım. Aynısını buradaki gözümüze de yapalım arkadaşlar. Buradan başlayan, gelen sol tarafa doğru çizgisi ve aşağıya doğru içini de boyayalım. Bu şekilde. Şimdi tam bu gözümüzün üst tarafından aşağıya doğru kaşlarımızı yapacağız arkadaşlar. Bir çizgi şeklinde. Bu bir. Buraya da aynısını yapalım. Bu iki. Kaşlarımızı da yukarıdan yuvarlayarak getirelim. Ve yine aşağıdan da yuvarlayarak birleştirelim arkadaşlar. Bunu da yine aynı şekilde yuvarladık. Çıkarıyoruz. Yukarıda da yine yuvarlayarak birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi tam gözümüzün ortasına, alt kısmına burnumuzu yapabiliriz arkadaşlar. Küçük birer çizgi şeklinde. Bu kadar. Tam bu burnun da altına sağa ve sola doğru giden ağzımızı yapacağız arkadaşlar. Gülen bir şekilde.
Şimdi tam bu kaşımızın orta kısmına bir nokta bırakalım arkadaşlar. Bu noktadan sağa ve sola doğru uzun iki tane çizgi çekeceğiz. Başlayalım. Kaşımızla aynı hizada olacak. Bu bir ve bu iki. Şimdi burayı dikkatli izleyin arkadaşlar. İki taraftan da gelip yuvarlak bir şekilde çenemizin altında birleşecek bir yuvarlak yapacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş yaparsak sıkıntı olmaz. Gayet yuvarlak yapmaya çalışacağız. Ben de heyecanlanıyorum yanlış yapmamak için. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu yukarıda yaptığımız çizginin yanlarından başlayıp diğer tarafa doğru uzunca bir yarım daire kesiksiz olacak. Yavaş yavaş yaparsak sıkıntı olmaz. Başlayalım. Ve bunu yine yanlardan alıp kulaklarımızın hizasına bir daire şeklinde birleştiriyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde buradan da alıp çenemizin hizasına geleceğiz. Bu bir. Bu da iki. Yaptığımız bu çizgileri de yine yay şeklinde yüzümüze birleştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu aşamada yüzümüzün yanına iki tane çizgi çekiyoruz ve buraya Shelly'nin o meşhur yara bandını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu yaptığımız saçların arasına birer tane daha yarım dairelerimizi yapıyoruz. İki taraftan da.
Ve şu saçın üstünden başlayıp yine bu saçın ortasına gelecek bir yarım daire daha ekliyoruz arkadaşlar. Şu sol taraftaki gözünde de iki tane çizgi vardı. Onu da unutmadan koyalım hemen arkadaşlar. Şimdi artık vücudumuza başlayabiliriz. Tam bu yüzün alt tarafından genişçe bir oval çiziyoruz arkadaşlar. Bunu da tam orta noktasından boynumuzu yapıyoruz. Şimdi bunun tam orta noktasına bir tane nokta koyalım arkadaşlar. Bu iki taraftan gelip burayla birleşen çizgimizi yapacağız. Başlayalım hemen. Bu bir ve bu iki. Bunun da hemen altından bir tane daha paralel çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu yaptığımız fuların sol tarafından ufak bir tane yay çıkartıyoruz arkadaşlar. Ve bunu aşağıya doğru birazcık oval şekilde çekiyoruz. Olduğu gibi tekrardan geri yerine döndürüyoruz arkadaşlar. Şimdi dikkat edin, tam şu çizgilerin uç kısmından aşağıya doğru gövdemizi yapmaya başlayacağız. Dar bir şekilde, çok fazla yay çizmeden şu bir. Yine aynı çizgide aynı hizada olacak arkadaşlar. Şu iki. Ve bu yaptığımızı alt taraftan oval bir şekilde birleştiriyoruz. Şimdi artık burada pantolonumuzu yapmaya başlayabiliriz. Hemen şuraya bir pantolonun arasını yapalım, bacak arasını. Ve buradan hem sağa hem sola doğru giden iki tane çizgimizi yapalım. Şu bir ve bu iki. Şimdi sağa ve sola doğru ayaklarımızı artık çizebiliriz. Bu bir. Bu iki. Bu ayaklarımızı da iç taraftan Birleştiriyoruz arkadaşlar. Ayak tabanımızı yapalım tekrardan. Artık çizimlerimizin standartlaşan şeyleri bunlar. Şu gördüğünüz bel kısmını ayakkabımızın orta kesimiyle oval bir şekilde birleştirip pantolonumuzu tamamlayabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yaptıktan sonra, adım adım gittikten sonra hiçbir sıkıntı yaşamadan resmimizi tamamlayabiliyoruz. Ayakkabımızın, daha doğrusu botumuzun çizgilerini yapalım. Aynı hizada diğer çizgiyi de yapalım. Ve buna paralel birer tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz iki tane çizgisi var. Şimdi aynı şekilde bu sefer bel kesiminden pantolonumuzun dış kısmına paralel ikinci karizma çizgilerimizi de yapalım. Pantolonu diğerlerinki gibi değil biliyorsunuz. Şimdi artık bu aşamada kolumuzu yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Şu uç kısmından başlayıp aşağı doğru bir yay çiziyoruz arkadaşlar. Sonrasında bir yarım daire ve bunu aşağıda birleştirecek şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Tekrardan buna bir çizgi yapıp şimdi artık diğer parmaklarını yapmaya başlayabiliriz. Tam bu kısma şöyle bir badem tanesi kadar, çekirdek tanesi gibi parmağını yapalım. Sonrasında buralara da yine aynı büyüklükte iki tane çekirdek tanesi gibi parmağımızı konduralım arkadaşlar. Tam bu aşamada arkadaşlar şurada elinde silah varmış gibi ya, aşağıya doğru bir çizgi çekiyoruz. Ve bu çizgiyi elin iç tarafına doğru yapıp parmakların altından birleştirelim arkadaşlar. Tam şurada bir tane daha el çizgisi koyup uzunca bunu da vücudumuzla birleştiriyoruz arkadaşlar. Burada da yine karizma çizgilerimizi yapalım. İlk çizgimiz şu noktaya denk gelecek. Bu bir. İkinci çizgimiz de buraya arkadaşlar. Bu iki. Tabancamızı yapmaya devam edelim. Elden uzunca bir ön tarafa doğru çizgi geçiyoruz arkadaşlar. Ve bunu kare şeklinde elin üstüne gelecek şekilde birleştireceğiz.
Buraya kadar düz gelecek. Burada elin üst tarafına yay şeklinde birleşecek arkadaşlar. Tam buradan tetiğin bulunduğu kısmı yapalım arkadaşlar. Tam bu kısmından da yukarıya doğru çizgimizi çekelim arkadaşlar. Şimdi burada tabancanın sağından ve solundan birer tane yay çizelim. Küçük yaylar arkadaşlar. Ve bunu aşağıya doğru uzatalım. Bu şekilde. Ve bunu birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu tabancamızın namlusunu oluşturacak. Uzunca bir çizgi daha yapıp bunu da yine aynı şekilde birleştiriyoruz. Şimdi burada dikkat edin arkadaşlar. Şöyle bir çizgi çekip bunu silahımızla yay şeklinde birleştirelim. Ve sanki bu böyle geri dönüyormuş gibi buradan yine alıp dikdörtgen bir şekilde şu noktalara birleştirelim arkadaşlar. Tam şu kolun diğer hizasından aşağıya doğru ufak bir yay çizeceğiz arkadaşlar. Şu kadarcık. Ufacık bir yay. Bu kadar. Şurada sanki yuvarlak yapıyormuşuz gibi bir parmak ve parmağın karizma çizgisi ve bu parmaktan gelen ikinci çizgimizi yapalım. Üçüncü çizgimizi yapalım. Ve dördüncü küçük çizgimizle beraber burada da yine aynı şekilde karizma çizgilerimizi yapalım. Son olarak bu saçımızın yan tarafından gelip karizma çizgimize birleşen son saç buklesini de yapalım arkadaşlar. Ve resmimizi böylelikle bitireceğiz. Yan tarafından gelecek ve karizma çizgimizle birleşecek. Bu şekilde resmimizi bitirdik arkadaşlar. Resmimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.